Merhaba arkadaşlar, Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ıspanak yemeği yapacağız. Kıymalı olarak yapacağız. Kıyma kullanmak istemeyenler sade olarak kıymayı kullanmadığı zaman aynı şekilde ıspanak yemeğini yapabilir. Ispanak yemeğinde kullanacağımız malzemeler: yarım kilo taze ıspanak, ayıklayacağız bunları. 1 adet kuru soğan, 6-7 diş sarımsak, 1 adet havuç, 200 gram dana kıyması, 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, 3 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 2 çay kaşığı pul biber, 1 bardak su kullanacağız ve 1 yemek kaşığı da pirincimiz var. Pirincimizi sıcak suyla ıslayacağız ve yemeğin sonunda ekleyip 10 dakika pişireceğiz. Şimdi ıspanak yemeği kıymalı veya sade olarak nasıl yapılır hep beraber başlıyoruz. Önce arkadaşlar pirincimizi sıcak suyla ıslayalım. Biz ıspanağımızı ayıklarken ve doğrarken, yıkarken pirincimiz ıslansın. Pişme esnasında rahat edeceğiz. Arkadaşlar yemeğimizi yapmaya önce ıspanaklarımızı ayıklayarak başlayalım. Hatta eğer yapabiliyorsak da hiç tahta kullanmadan iri iri bu şekilde şöyle 4-5 santim bu şekilde iki parmağımızın boğumu kadar iri iri doğrayabiliriz. Hem de temizleme, yıkama esnasında, dezenfeksiyon esnasında rahat etmiş oluruz. Çürük, bozuk yaprakları alacağız. Diğerlerini de doğrayacağız. Bunun için de kök kısımlarına şöyle bir T yapalım. Ardından dediğim gibi iki parmak boğumu kadar iri iri doğrayalım. Tüm ıspanakları aynı şekilde yapacağız. Gördüğünüz gibi ıspanaklarımız körpe. Güzel, iri iri. Çok küçük doğramayalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ıspanağımı ayıkladım. Bu kadar bir fire verdik. Fazla fire vermedik. Şimdi bir yıkayacağım. Bir ön yıkama yapacağım. Ardından dezenfeksiyon yapacağım sirke ile beraber. Arkadaşlar ıspanağımız köklü bir sebze olduğu için hepimiz biliyoruz toprakta yetişiyor ve çok bol miktarda toprak oluyor. Çok iyi bir şekilde yıkanması lazım. Ben şimdi bir ön yıkama yapacağım. Ardından suyunu süzüp sirkeyle dezenfeksiyon yapmak için bir 10 dakika 15 dakika bekleteceğim.
Şimdi 5 dakika böyle beklesin. Ardından durulayıp hemen dezenfeksiyon yapacağım. Arkadaşlar kumu dökülsün diye 5 dakika bekledim. Hemen süzüp dezenfeksiyon yapacağım kabına alayım. Bu şekilde bu suyu bahçede değerlendirebiliriz. Ziyan olmasın. Ardından bir çay bardağı elma veya üzüm sirkemizi ekliyoruz. Ve temiz su ile doldurup 15 dakika bu şekilde bir dezenfeksiyon yapacağız. Sonra da bol suyla durulayacağız. Evet arkadaşlar, doldurdum şimdi sirkemin üzerine suyunu, 15 dakika bekleyecek. Sonra durulayıp süzgece alacağım. Sevgili arkadaşlar, ıspanağımız dezenfeksiyon olurken şimdi lavaboda biz boş durmayalım. Yemekte kullanacağımız kuru soğanımızı her zaman olduğu gibi yemeklik tabir edilen şekilde doğrayalım. Sarımsağımız var. Sarımsağımızı da doğrayalım. İri olanları şöyle ortadan ikiye bölüp doğrayalım. Çok ince olmasına gerek yok. Küçük olanları da normal tıraş tabir ettiğimiz şekilde doğrayalım. Bir adet havucumuzu ortadan ikiye böleceğiz. Onu da ikiye böleceğiz. 4 tane bu şekilde havuç elde edeceğiz ve bunu da küçük küçük yemeğimize eklersek renk ve lezzet katacaktır. Evet arkadaşlar, 15 dakika dezenfekte ettik. Şimdi ürünümüzü suyumuzdan alacağız ve durulama yapacağız. Birkaç su durulayacağız ve ıspanaklarımız hazır olacak. Gördüğünüz gibi suyumuz da o kadar kirli değil ama en az 2 su daha durulayacağız. Bu suyu yine bahçemiz var. Bahçemizde değerlendireceğim ben onu. Ağaçlarımızın diplerine dökeceğim. Tavamız biraz hızını aldığı zaman bir yemek kaşığı zeytinyağımız vardı veya sıvı yağ fark etmez. Ekledik. 2 yemek kaşığı tereyağımız var. Ekliyoruz. Yağımız ısınır ısınmaz hemen bir adet yemeklik soğanımızı var. Ekleyeceğiz. Onu yaklaşık 5-6 dakika güzelce pembeleşene kadar kavuralım acele etmeden. Evet arkadaşlar, soğanımız 4 dakika 5 dakika geçti. Kavruldu. Hemen kıymamı ekliyorum. Kıymamın açılıp renk değiştirmesi lazım benim için. İsteyenler şöyle ezebilirler. Gördüğünüz gibi kıymalarımızın rengi döndü. Şimdi bir adet doğranmış havucumuz var. Ekleyelim. Sarımsağımız var. Ekleyelim. Bir dakikada bunları çevirelim. Veya 2 dakika en fazla kıymalarla beraber kavrulsunlar. Havucun rengi yağ geçsin. Önce bir yemek kaşığı domates salçası. Neden? Daha güçlü olduğu için biber salçasını 1 dakika kavuracağız. 2 dakika domates salçasını kavuracağız. Acısı Çiğliği giderildikten sonra hemen biber salçamızı ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi domates salçamız açıldı. Şimdi biber salçasını ekleyelim. Bir dakikada biber salçasını çevireceğiz. Çabuk yandığı için onu sonra ekledim. Gördüğünüz gibi biber salçamız da açıldı. 2 çay kaşığı pul biberimiz var. Ekliyorum. 1 çay kaşığı karabiberim var. Ekliyorum. Lezzeti sosuna geçsin. Baharatların aroması. Sonra da ekleyebilirsiniz. Fakat böyle de çok güzel oluyor. Şimdi arkadaşlar altını kısıyorum. Ispanaklarım var. Güzel yıkadığımız kısık ateşte malzeme aşağıda kalacak ve ıspanağımı ekliyorum. Şöyle bir miktar ekledim. Bir su bardağı da şöyle su ekleyeyim. Ve tüm ıspanağımı, görmüş olduğunuz tüm ıspanağımı ekliyorum. Kısık ateşte şimdi bu biraz sonra ısıyı görünce pısacak. Hepsini ekledim ve kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte bir böyle bir 10 dakika beklesin. Biraz sonra ıspanakları göreceksiniz. Evet arkadaşlar, 10 dakikamız geçti. Ispanağımız biraz yumuşadı. Şöyle bir çevirelim. Gördüğünüz gibi bir bardakta temiz su ekledim. 3 çay kaşığı tuzumu ekliyorum. Şöyle bir karıştıralım. Tekrar su eklemeyeceğiz. Fazla suyu sevmiyor ıspanak. Aşırı sulu olmasın. Kısık ateşte pişirelim ve kapağını kapatalım. Bir 10 dakika daha böyle pişsin. En son pirincini ekleyeceğim. Arkadaşlar kontrol için arada sırada karıştırmamızda bir sakınca yok. Gördüğünüz gibi bir su bardağı suyla beraber ıspanaklarımız suyunu bırakmaya devam ediyor. Aşırı sulu yapmayacağız. Domates de kullanmayacağız. Dikkat ederseniz yazın belki isterseniz 2 adet taze domates kullanabilirsiniz. Ama kışın sera olduğu için kullanmayacağız. Bu şekilde olacak. Biraz sonra pirincini vereceğim. Evet arkadaşlar, sıra geldi pirincimizin eklenmesine. Gördüğünüz gibi ıspanaklarımız kıvamını aldı. Videomun en başında bir yemek kaşığı pirinci sıcak su ile ıslamıştım. Şimdi güzelce yıkadım ve her tarafına eşit oranda ekliyorum. 10 dakikada pirinçlerimin patlamasını bekleyeceğim. Şöyle bir ileri geri yapalım. Suyla buluşsun pirinçlerimiz. Çok fazla koyarsanız pilav gibi olur. Onun için istediğimiz bir şey değil. Bu şekilde ekledik ve kapağını kapatıyoruz. 10 dakika sonra olay tamamdır. Evet arkadaşlar, 10-11 dakika geçti. Pirincimiz zaten sıcak suyla güzel ıslamıştık. Görmüş olduğunuz gibi pirinçlerimiz de pişti. Şimdi yemeğimizi kapatıyoruz altını ve sunumuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ıspanak yemeğimiz pişti. Sıra geldi servis tabağımıza koyup son konuşmamızı yapmaya. Ispanağın ne kadar besleyici ve faydalı olduğunu Söylememize gerek var mı? Bence yok. Harika bir ıspanak yemeği oldu. Az sulu, lezzetli, besleyici. Yanında yoğurtla, süzme yoğurtla, normal yoğurtla tüketebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve çok da beğenirseniz kanalımla ilgili sevdiklerinize iletmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Size iyi ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.